Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Karabey Durna. Bugün 7 Aralık günlerden cumartesi. Bulunmuş olduğumuz yer Elbaşı ile Süksün'ün tam ortası Sarıoğne. Boşuna dememişler koyun ekmeğini taştan çıkartır diye. Bu kadar kar olmasına rağmen hayvanlar karnını doyuruyor. Bugün çok sis var. 50-60 metre ilerisini göremiyoruz. Ve bu kurtların çok sevdiği bir ortam. Belki de 100 metre geriden sürekli bizi seyredip fırsatımızı bekliyorlardır.